Ebu Cehil olmak da var asr-ı saadette. Ebu Bekir olmak da var radıyallahu anh. Adam ne diyor şimdi? Aa yapacağım diyor ya. Keşke diyor asr-ı saadette yaşasaydım. Ya diyor ben kesin Hazreti Ömer olurdum diyor. Biliyor musun? Okumuş biraz Hazreti Ömer'i gaza gelmişim. Hazreti Ömer asıyor kesiyor ya böyle. Şeytan bile onu görünce yolunu değiştiriyor da. Şeytan seni görse kucağına atlar. Kanka nerede kaldın ya? Tabii <laughs> ben de seni bekliyordum. Mübarek şimdi Hazreti Ömer'le sen bir misin? Senden benden olsa olsa turist Ömer olur. Hazreti Ömer olmaz bizden yani. Şimdi Allah Azze ve Celle her döneme dönemine göre adam yaratıyor. Biz demek o dönemin adamı değilmişiz. Gerçekten değiliz yani. Onlar peygambere gelen oka, mızrağa, kılıça vücutlarını siper ediyorlardı biliyor musun? Anasından babasından geçiyordu ya. Açlık grevine gelen annesine ne dedi? Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh. Anne dedi. Bak dedi sen benim anamsın. Canımsın. Sana dayanamam. Ama ben bu yolumdan dönmem dedi. Annesi dedi ki Muhammed'in dinini inkar edeceksin. Ben dedi iman ettim. Ben dedi bundan vazgeçmem. Ben de dedi açlık grevine giriyorum. Ölüm orucu tutuyorum dedi. Sen de anne katili olarak insanlar arasında meşhur olursun. Anne dedi vallahi 1000 tane canın olsa değil bir tane. 1000 tane canın olsa hepsini birer birer versen ben bu dinden vazgeçmem.